Bir kentin su ve kanalizasyon idaresi o kentin kalbidir. Kalp ne kadar doğru çalışırsa kent o kadar sağlıklı olur. 5 yıldır son teknolojileri kullanarak yaptığımız yatırımlar sayesinde MESKİ gençleşti. 1984'te açılan Berdan İçme Suyu Arıtma Tesisimizi de 20 yıl gençleştirdik.
Yaklaşık 40 yıllık bir tesis. Bugüne kadar köklü bir anlamda bakım onarım işlemine tabi tutulmamış. Bütün havuzlar arasındaki borulamalar, vanalar, pompalar, kapaklar ve SCADA sistemi yenilenerek sistem full otomasyonlu şekle dönüştürülmüş oldu. Bu dönüşüm sayesinde artık bu merkezde olduğumuz gibi SCADA'dan bütün işlemleri izler ve yönetir hale geldik.
Tesiste günde yaklaşık 390 bin metreküp ham suyu işliyor, ilçelerimize dağıtıyor, adım adım izliyoruz. Berdan tesisimizdeki gibi daha birçok çalışma sayesinde şehrin kalbi artık saat gibi çalışıyor. Memnuniyetle.
Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer.